iki bin yirmi beş yılı böyle geçti. Bomboş hayvan çiftliği, yüksek maliyet, yüksek maliyet, yüksek maliyet, ithal hayvan, ithal et, ithal sığır derken bu hale geldi bomboş hayvan çiftliği. En güzeli de bu yalnız. Bu memlekette yüksek girdilerle üretmek maalesef bu ülke işkence oldu. İşkenceye çekip duracağımıza bir sefer sattık, kurtulduk. Tarımla uğraştın mı bu ülkede maalesef batmak zorundasın. Patates ekiyorduk, onu da bıraktık. Tamamen tarımı bıraktık. Bırakmazsak zaten sağlığımızı kaybedeceğiz. İşte tarım bizi bu hale getirdi. Şuraya bakın. Şu gördüğünüz yerde dört tane ameliyat izi. Seneye, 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 seneye derken içimiz doldu taştı. kırk tane sene oldu içimizde. Ama yüzümüz yine gülmedi. Yüzümüz yine gülmedi. Karar verici, vericilere otuz bin lira direktmen zam. Çiftçinin ben sekiz on sene önce sekiz lira patates sattım. Patatesin bugünkü fiyatı altı lira. Tarlada altı lira. Yazık, yazık. Bu ülkede üretmek maalesef batmak. Batmak istiyorsan üretime devam edeceksin. Sağlığını kaybetmek istiyorsan üretime devam edeceksin. Bu düzene yazıklar olsun. Başka diyecek bir şeyim kalmadı.